Ekranların en tartışmalı yüzlerinden biri. Kimi zaman sivri diliyle gündem oldu, kimi zaman cesur sorularıyla ses getirdi. Röportajlarında hiçbir isme ayrıcalık tanımadı, patronlara bile boyun eğmedi. Onun ekranlarda sorduğu her sorunun bir karşılığı oldu. Bir dönemin en çok izlenen programlarının mimarı, Türk medya dünyasının en renkli ama bir o kadar da sert kalemlerinden biri. Gazetecilik kariyeri boyunca hem övüldü hem de hedef gösterildi. Ama hiçbir zaman susmadı. Habertürk, Kanal D, Show TV, Sabah, Hürriyet derken şimdi de dijitalde kendi kanalında sesi daha özgür. Sıradaki ünlümüz, medya dünyasının tartışmasız en net karakterlerinden biri Fatih Altaylı. Fatih Altaylı 20 Eylül 1962 tarihinde Van'da doğdu. Eğitim hayatı boyunca İstanbul'da kaldı. İlk ve ortaokulu Çavuşoğlu Koleji'nde, liseyi ise Türkiye'nin en köklü okullarından Galatasaray Lisesi'nde okudu. Üniversiteye Boğaziçi Üniversitesi'nde başladı ancak mezun olmadan bıraktı. Ardından İstanbul Üniversitesi Basın Yayın Yüksekokulu'na geçti fakat diplomasını almadan buradan da ayrıldı. 1982 yılında Cumhuriyet Gazetesi'nde spor muhabiri olarak mesleğe başladı. 1986'da Güneş Gazetesi'ne geçti. Ardından Gelişim Yayınları'nda yazı işleri müdürlüğü yaptı. Güneş kapanınca kısa süreli bir işsizlik dönemi yaşadı. Ancak 1993 yılında Best FM'in kurucu kadrosunda yer alarak özel radyoculuğun öncülerinden biri oldu. 1995 yılında Kanal D'ye geçerek Türkiye'nin en bilinen programlarından biri olacak Teke Tek'i başlattı. Aynı dönemde Hürriyet gazetesinde yazarlık yaptı. Ardından Show TV'ye geçti. Burada hem haber editörlüğü hem de radyo yayıncılığı yaptı. Kanal D'ye geri döndü. Doğan Yayın Grubu'nda görev aldı. Radyo D'nin genel koordinatörlüğünü üstlendi. 2000'li yıllarda medya dünyasında zirveye oynadı. 2002'de Kanal D'nin haber yayın yönetmeni oldu. Sabah gazetesinin genel yayın yönetmenliğine kadar yükseldi. TMSF'nin Sabah ve ETV'ye el koymasının ardından 2007'de görevinden ayrıldı. 2009 yılında Turgay Ciner'in kurduğu Habertürk gazetesinde genel yayın yönetmeni oldu. Aynı zamanda Teke Tek, Teke Tek Bilim ve Teke Tek özel programlarıyla ekranlara damga vurmaya devam etti. 29 Mart 2014'te genel yayın yönetmenliğinden istifa etti ama ekranlarda kalmayı sürdürdü. Ancak 2023 yılında Habertürk yönetimi Altaylı'nın ekran macerasına son verdi. Veda yazısında şu ifadeler dikkat çekti. Benim özgürlüğüm onun yükü olmamalı.
Ekranlar kapanınca Fatih Altaylı da yeni nesil medyaya adım attı. Kendi ismini taşıyan YouTube kanalında güncel konulara dair yorumlar yapıyor. Sadece haber değil, sosyal ve bilimsel konulara da değinen içerikleriyle genç kitleye de ulaşmayı başarıyor. Ayrıca yine kendi adını taşıyan internet sitesinde düzenli olarak köşe yazıları kaleme alıyor. Dijitaldeki duruşuyla da ben hala buradayım demeye devam ediyor Fatih Altaylı. Avrupa Gazeteciler Cemiyeti ve TİKAD tarafından verilen Eğitime Katkı Onur Ödülü sahibidir. Fatih Altaylı, Hande Altaylı ile evlidir. Çiftin Zeynep adında bir kızları vardır. Aynı zamanda sıkı bir Galatasaray taraftarıdır. 2001-2002 yıllarında Galatasaray Spor Kulübü'nde Mehmet Cansun başkanlığında ikinci başkanlık yaptı. Ancak 2021'de kulüpten ihraç edildi. Bu karar sonrasında yapılan genel kurulda üyelik kararı geri alındı. Fatih Altaylı ekranların en sert sorularını sormaktan hiçbir zaman çekinmedi. Kimi zaman alkış aldı, kimi zaman eleştirildi ama hiçbir zaman sessiz kalmadı. Gazeteciliği, ekran duruşu ve yorumculuğuyla Türk medya tarihine damga vurdu ve o hala sözünü esirgemeyen adam olarak yoluna devam ediyor.